Süratlendi. Olcan son olarak top ona çarptı ve out. İşte şimdi Gaziantepspor geliyor.
Maç.
Putsila. Erdem tekrar Chibuike. O bölgede Galatasaray basmıyor rakibe ve orta sahada biraz izin veriyorlar.
Ya şimdi Galatasaray tabii avantaj durumda. Skoru da yakaladı. Ama Antep çok yavaş oynuyor oyuncu. Çok ağır oynuyorlar. Böyle pozisyon bulamazlar.
Putsila. Marçal. Bir duran top şansı daha. Köşe vuruşu kullanacak Gaziantepspor. Savunmadan Hakan ve Elyasa da hemen ileri çıktılar bu köşe vuruşunda. Putsila kullanacak köşe vuruşunu. Ceza sahası çok hareketli. Putsila. Putsila ortayı yaptı, kafayı vurdu savunma.